Güçlü ve cesur Amazonlar. Yunan mitolojisinde hesaba katılması gereken bir güçtü. Ama vahşi kadın savaşçılar gerçekten var mıydı? Akademik dünyanın bazı kesimlerinde Amazonların veya herhangi bir anaerkil toplumun tarihsel varlığı uzun süredir hararetli bir konu olmuştur. bin sekiz yüz altmış birde bir bilim insanı, Amazonların bir efsane değil, bir gerçek olduğuna dair radikal tezini yayınladı. Ona göre insanlık, kadın soyunun egemenliği altında başladı ve ancak uygarlığın şafağında ataerkile geçiş yaptı. Bununla birlikte bilim insanından ilham alan anaerkillik teorisiyle ilgili büyük bir sorun vardı. Onu destekleyecek en ufak bir fiziksel kanıt yoktu. yirminci yüzyılda bir düşünce ekolü, gerçek Amazonların muhtemelen Yunanlılar tarafından kadınlarla karıştırılan sakalsız eğik duran Moğollar olduğunu iddia etti. Bir diğeri bunların Atinalılar tarafından siyasi stres zamanlarında kullanılan bir propaganda aracı olduğu konusunda ısrar etti. Mit ya da gerçek, sembol ya da nevroz. Teorilerin hiçbiri Amazonların kökenini yeterince açıklamadı. Bu savaşçı kadınlar Yunan hayal gücünün bir ürünüyseler de böylesine ayrıntılı bir kurguya neyin veya kimin ilham verdiğine dair yanıtlanmamış bir soru hala vardı. İsimleri eski Yunanlıları şaşırtan bir bilmeceydi. Amazon'un Yunancası olan Amazones'in etimolojisini analiz ederek kökenine dair ipuçları aradılar. En popüler açıklama Amazonların olmayan ve göğüsler kelimelerinin bir türevi olduğunu iddia etti. Amazonların yaylarını daha iyi kontrol edebilmek için sağ göğüslerini kestikleri veya dağladıkları fikri Yunanların ilgisini çeken bir tür vahşi akla yatkınlık sunuyordu. Yarım yamalak giyinmiş Amazonlarla savaşan Yunan kahramanlarının ilk resimli temsilleri milattan önce altıncı yüzyılda seramiklerde görülmeye başlandı. Tıpkı bugün vampirlerin olduğu gibi Yunan kültüründe her yerde bulunan bir efsane haline geldi. Sanatta ve şiirde Amazon tasvirleri arasındaki tek önemli fark göğüslerdi. Yunan sanatçılar fiziksel mükemmellikten daha azını sunmaktan çekindiler. Amazonların ilk yerleşim yeri Türkiye'nin kuzeyindeki Karadeniz oldu. Tarihin babası olarak bilinen Halikarnaslı Herodot, Amazon'un başkentini şu anda Türkiye'nin kuzeyinde kalan Karadeniz kıyısına yakın Termodon Nehri kıyısında müstahkem bir şehir olan Demiskira olarak konumlandırdı. Amazonların yaşadığı Demiskira köyünün Samsun'daki Terme ilçesi olduğu düşünülüyor. Samsun'da Amazon kadınlarının heykel ve eşyalarının sergilendiği iki buçuk dönüm genişliğinde yapay bir Amazon köyü de bulunuyor. Kadınlar zamanlarını İran'a kadar uzanan yağma seferleri ve eve daha yakın yerlerde Selçuk, Efes, İzmir ve Sinop gibi ünlü şehirleri kurmak arasında bölüştürdüler. Üreme, komşu bir kabileyle yıllık bir olayla sınırlıydı. Erkek bebekler babalarına geri gönderilirken kızlar savaşçı olmaları için eğitilirdi. Termodon Muharebesi'nde Yunanlılarla karşılaşmak bu pastoral varoluşu sona erdirdi.
Yakalanan üç gemi dolusu Amazon, Karadeniz'in güney kıyısında İskitya yakınlarında karaya oturdu. İlk başta Amazonlar ve İskitler birbirleriyle savaşmaya hazırlandılar. Ama aşk gerçekten de hepsini fethetti ve iki grup sonunda evlendi. Onların soyundan gelenler Sauromatyalılar adı verilen yeni bir İskit ırkı kurdukları bozkırların kuzeydoğusuna doğru yürüyüş yaparak göçebe oldular. Herodot, Sauromatai'nin kadınları o günden bugüne kocalarıyla birlikte at sırtında avlanarak, savaşta tarlaya çıkarak ve erkeklerle aynı elbiseyi giyerek eski geleneklerini yerine getirmeye devam ettiler diye yazmıştı. Onların evlilik kanunları savaşta bir erkeği öldürmeden hiçbir kızın evlenemeyeceğini söylüyordu. Yani Amazon kızlarının evlenebilmeleri için savaşlarda başarılı olmaları gerekiyordu. Amazonların izi Herodot'tan sonra neredeyse soğumaya başladı. Ta ki bin dokuz yüz doksanların başına kadar A B D-Rus ortak bir arkeolojik ekibi Kazakistan yakınlarındaki Güney Ural bozkırlarında uzak bir Rus karakolu olan Povroka'nın dışında iki bin yıllık mezar höyüklerini kazarken olağanüstü bir keşif yapana kadar. Orada Sauromatyalılara ve onların soyundan gelen Sarmatyalılara ait yüz elliden fazla mezar buldular. Araştırmacılar, sıradan kadınların gömülü olduğu mezarlar arasında sıradan olmayan her şeye sahip kadınların kanıtlarını ortaya çıkardılar. Silahlarıyla birlikte gömülen savaşçı kadınların mezarları vardı. Sürekli ata binmekten çarpık bacaklı genç bir kadın, sol tarafında demir bir hançer ve sağ tarafında kırk bronz uçlu ok içeren bir sadakla yatıyordu. Başka bir kadının iskeleti, oyuğa gömülü halde hala bükülmüş bir ok ucuna sahipti. Arkeologları şaşırtan sadece yaraların ve hançerlerin varlığı da değildi. Ortalama olarak silah taşıyan kadınlar yüz yetmiş bir santim ölçülerindeydi. Bu da onları zamanlarına göre olağanüstü derecede uzun yapıyordu. Son olarak Amazon mitlerine ilham vermiş olabilecek kadın savaşçıların kanıtı buradaydı. Açıkça anaerkil bir toplum olmasalar da bozkırların eski göçebe halkları Atinalı çağdaşlarının polisinden çok daha esnek ve akışkan bir toplumsal düzen içinde yaşıyorlardı. Yunanlılara İskit kadınları inanılmaz, hatta korkunç birer sapıklık gibi görünmüş olmalı. Güçlü, becerikli ve cesur bu savaşçı kadınlar. Efsanevi bir Wonder Woman'a ihtiyaç duymadan kızların kız olmak istemeleri için başka bir neden sunuyor.